Bir kaşık o kanayın içinde.
Ha. Bu ben bunu koydum şunu.
Valla o şey sepeti getir, o balığı sepete döker.
Şeyle oyun oynuyor ya.
Vardır her zaman bitirmeyi seviyor.
Şey yani. He?
Evet. Elazığ Sportif Olta Balıkçılığı Derneği'nin düzenlemiş olduğu alabalık yarışması. Burada Master Fishing ekibi olarak Şeyhimiz Başkan, Musa abimiz, kaptanımız bizi sağ salim götürecek.
Çekile.
Evet, alabalık yarışmasında Elazığ Sportif Olta Balıkçılığı Derneği'nin, Esobder'in düzenlediği e, alabalık yarışmasında şu an sektörlere yarışmacılar dağıtılıyor. Usta balıkçımız Eren Girgiç.
Şey lazım mı? Ekstra kartı. Ha?
Şeyhimiz Hocagil'in ekibi karşı tarafta. Aramızda iki sektör var. Keban Barajı. Baraj kapaklarının arkasında Deli Mehmet Deresi denen bir bölgede av yapıyoruz şu anda. Şimdiden herkese rastgele. Balıkta görüşürüz.
Evet, yarışmanın en genç oltacısı Eren Beyefendi'nin olta atışlarını izliyoruz. Yapıştır Memati. Niye böyle oldu? Çok güzel. Çok güzel. Aferin.
Slogan neydi?
Hoppa.
Slogan neydi?
Sloganın neydi sloganın?
Slogan neydi?
Slogan neydi?
Lan slogan neydi?
<laughs> Şey, e, hobi değil, tut, hobi değil tutku,
Hobi değil, hobi değil tutku, yarışma değil zevk.
dostluk.
Dostum.
Dostluk.
Aferin lan, helal olsun sana.
<laughs> Yes be!
<laughs> Adam.
Adamım benim be.
Yes be!
Helal olsun be.
Aferin.
Oğlum balık!
Aferin.
Lan balık benden kaçamazsın. Nereye kaçıyorsun?
Aferin ya. Be, birinci olmasan.
Ay dişi var, dişi var.
<laughs> Birinci olmasan da gön- gönüllerin birincisi oldun.
Aldım.
He.
Vallahi yan batı yan yan. Buraya full dizildiler değil mi? Oo, içeriden oraya da.
Evet dostlar, burası Keban Barajı. Böyle balık ekibi. Burada da malzemelerimiz ve Eren Bey'in yakaladığı alabalığımız.
yetmiş beş numaralı avlak hayırlı olsun. Süper mi? Arkadaşlar kulis yapmıyoruz. Süper, iyi, kötü. Onu Allah bilir. Yarın göreceğiz. Yani onu yarın göreceğiz. Süper dedikleri yerde balık adam alamadılar. Bizim geçmiş yıllarda av yapıp balık aldığımız yerde bugün gittiğimde su kurumuştu. Adam gidip oradan balık almış yani. Hayırlı olsun diyelim. Take Out Team Ahmet Turan Fethi Yaşasın için. Ahmet Turan Fethi Yaşasın. yirmi iki numara. Hayırlı olsun. Fethi Baba neredesin? Tamam, yatıyorsa sıkıntı yok. Ferhat Yağızoğlu, Murat Güneş, Aksiyon Team dört. Burada mıyız? Tamam Ferhat abim. Kaç numara? yetmiş üç numara, hayırlı olsun. B-Wolf yüz yirmi sekiz Team. B-Wolf yüz yirmi sekiz Team. Murat Gügercin, Mert Karakoç. Burada mıyız? Süper.
At.
Evet sevgili dostlar, yirmi beş Mart Cuma günü Keban Barajı'na geldik. Elazığ Spor Olta Balıkçılığı Derneği'nin düzenlediği alabalık yarışması vardı ama çok verimli geçmedi. Ee, çok az vuruş alındı. yetmiş dört ekip toplam on balık tutabildi. Bugün ikinci günümüz. Birazdan tekne gelip bizi alacak. Gördüğünüz gibi e, pek verimli geçmedi ama doğada olmak, Çadırda uyumak, suyla, doğayla haşır neşir olmak, hele bir de yanınızda çocuğunuz varsa ve bir gün öncesinde bal-, alabalık tutmuşsa çok zevkli oluyor. E, size güzel balıklar izletmek isterdik ama olmadı. Nasip bir sonraki sefere. Evet sevgili dostlar, teknemiz yavaş yavaş yarışmacıları almaya başladı. Sektör sektör dolaşarak bütün yarışmacıları toplayacak. Daha sonra etkinlik bölgesine geçeceğiz ve etkinlik bölgesinden sonra e, yarışmanın birincileri açıklanacak, ikincileri açıklanacak, ödüller verilecek. Daha sonra da etkinlik sona erecek. Etkinlik bölgesinde görüşmek üzere.